Arkadaşlar selamlar. Geçen dersimizde deneyim bilgilerini eklemiştik. Şimdi de bu deneyim ve eğitim bilgilerimizi artık bir ön tarafa çekelim diyorum. Çünkü ön tarafta artık bir gösteriyor olalım. Kullanalım bunları. Ardından da yine panelimizi geliştirip aynı zamanda da frontend'de birleştiriyor oluruz yine devam ederken. Şimdi ondan dolayı bizim bir education kısmımız vardı. Bir de experience, deneyimlerimizi aldığımız kısım vardı. Şöyle benim ana sayfam, yani şurası front controller'ın index metodunda çalışıyordu. O yüzden buraya iki tane alanla çağıracağım. Yani education list diyeceğim birisinin, diğerine de experience list olarak alıyor olacağız. Liste şekline getireceğiz. Şöyle education modelini kullanarak bir query yazacağımız için query diyebiliriz. Bunu demeyebiliriz. Arasındaki fark, query'yi yazdığımızda birazcık daha kodumuz bizim için bir query yazdığımızdan dolayı yani okunaklı olacak. Bunu sağlıyor olacak bizim için. Ve yine bazı hani hazır hem PHP Storm içerisinde hem de genel olarak kullanım açısından daha doğru bir kullanım yapmış olacağız. Şöyle where koşulunu yazacağım. Bu where koşulunu ne için yazıyorum? Status alanı için yazıyor olacağım. Statüsünün aktif olanları alacağız. Yani biz veri tabanında education'lar için şöyle status adında bir alan koymuştuk. Bu status alanı da bize ön tarafta göster ya da gösterme anlamına geliyor olacaktı. Ondan dolayı benim için status alanı şöyle normalde bir eşittir işareti koyabilirim. Eğer koymazsam da doğrudan bunu eşittir olarak algılıyor oluyor zaten where. Böyle statüsünün 1 olduğunu ve 1 olanların arasından da select yazacağım. Bu select'i ne için yazıyorum? Çünkü benim buradaki tüm field'lara ihtiyacım yok. Örnek veriyorum, ID'ye şu anda bir ihtiyacımız yok. Veya statüse ihtiyacımız yok. Created'e de ihtiyacımız yok. Updated'e de ihtiyacımız yok. Bizim asıl ihtiyacımız olan alanlar sadece Education ID ve bu bölüm. Çünkü kullanıcıya göstereceğimiz yer burası. O zaman madem benim 4 tane alana ihtiyacım var, niye diğer 4 tanesini alıp şişireyim ki aldığım sorguyu? Ondan dolayı 4 tanesini çekmeyi deniyoruz. Tabii ki böyle küçük projelerde bu çok önemli değil. Ama projemiz büyüdükçe şişeceğinden dolayı elimizin alışması adına da böyle bir kullanımın olduğunu göstermek istiyorum. Bunu kullanmanın daha yararlı olduğunu göstermek istiyorum demek daha doğru olacak. Şöyle gelen değerlerim arasında Education Date alacağım. Navigate üzerine Ctrl D yaptım. Design tarafına geçtim. Yine PHP MyAdmin'den de bunları alırsınız veya artık kendiniz yazarsınız, fark etmez. University name, University branch ve son olarak da Description alanını alıyorum. Bundan sonrasında da get diyerek bütün hepsini bana şöyle getiriyor olacak. Geldiğinde nasıl geldiğine bakalım. Ne getiriyormuş? Bize bir collection sınıfı gönderecek ama tabii ki collection sınıfını Eloquent üzerinden getiriyor olacak. Çünkü biz Eloquent yöntemini kullanarak şu anda getirdik. Ve içerisinde her bir kaydın modelin bir örneğini alarak, bakın modelden türeyerek gelmiş oluyor. Ve modelin özelliklerini içerisinde barındırıyor yine. Modelleri de birazcık daha detaylı böyle başka işlemler için kullanabildiğimiz için, özelleştirme için kullanabildiğimiz için demek daha doğru olacak. Bunları kullanarak devam edebiliyoruz. Mesela scope kullanımını yapacağız birazdan. O scope kullanımında da yine modelin scope özelliğini kullanmış olacağız. Böyle özellikleri var. Ondan dolayı da Eloquent yöntemini şu an tercih ediyorum. Yoksa Query Builder kullanarak da yapıyor olabilirdik. Bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Şu anda benim önerim böyle devam etmek. Bu proje üzerinde en azından. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada biz bir where koşulu yazdık. Bu where bizim şu anki buradaki durumumuza özgü bir where. Yine bu where'i bir scope yazarak da belirtebilirdik. Scope kapsamını belirtiyoruz. Kapsam belirttiğimiz bir bölüm aslında. Scope'tan kastım ne? Yine bu status gelecek ama bunu bir scope yardımıyla çağırıyorum. Gidiyorum. Ben modelin içerisinde bir scope yazıyorum. Status adında. Ardından da bu ilgili scope'u burada status 1 demek yerine doğrudan kullanıyorum. Örneğin şöyle Laravel dokümantasyonundan da buna bakacak olursak şöyle Laravel scope diyelim. Doğrudan muhtemelen gelecektir en üstte. Şöyle bir sadece modelin görünümünü göstermek istiyorum sizlere. Modelin içerisinde nasıl verdiğimizi görsek yeterli olacaktır. Şöyle scope yazayım. Şöyle mesela örneğin burada scope popular demiş. Bizim için de bu scope popular değil. Bizim projemizde şu an eğer status için kullanacaksak scope status diyebiliriz isim olarak. Ve ardından da kullanabiliriz. Biz de mesela şu an buraya bir daha bakalım. İsimlendirmesini şurada yapıyor. Scope'la başlayarak sonrasında da bir büyük harfle hangi alanı kullanacaksak onunla ilgili veriliyor. Çünkü biz anlayalım diye kendimiz için bu ismi veriyoruz. Ama popüler yerine de farklı isimler de veriyor olabilirdik. Ardından içerisine bir query deniyor şuraya. Bu query'nin denmesi ne demek? Bizim içeriye göndermiş olduğumuz sorgu sırasında şöyle bir kullanım olacak. Mesela ben burada status yazacağım. Ardından şöyle bir bırakacağım. Yani şu olmayacak. Doğrudan status diye bir değer göndereceğim. Burada da benim göndermiş olduğum önceden bir query var yani içerisinde. Query'nin bir örneğini alacak. Ve bu query'nin örneğine benim yerime veri yazacak. Hani biz burada where koşulunu yazdık ya. Bu where koşulunu artık burada değil, doğrudan scope'un içerisinde yazacağız. Peki biz bunu scope'u niye burada kullanıyoruz? Birçok yerde yazacağız, birçok yerde kullanacağız. Her seferinde where koşulunu bir daha bir daha yazmanın bir anlamı yok. Bir kere yazarız. Her seferinde de o ilgili scope'u çağırarak tekrar eden bir düzen kurabiliriz. Burada kullandığımız scope lokal olarak kullanılan scope, bir de global olarak kullanabiliyoruz. Örneğin şu an status aslında çok uygun bir örnek. Çünkü aktifliğini Birçok modelde bunu kullanıyor olacağız aslında. Burada da şöyle global olarak aratırsak, bakın global scopes olarak bakarsak, bu sefer de bir sınıf oluşturuyoruz. Bu sınıfta scope'tan implement edilecek. Ve burada da yine aslında deminkine benzer bir durum. Scope'un içinde şöyle bir fonksiyonumuz oluyor. Yani kabul edeceği bölüm oluyor. Builder dediği aslında bizim query'mize yine denk geliyor. Model alabiliyor içerisine. Model değişkenini alabiliyor. Çünkü her model farklı biliyorsunuz birbirinden. Hani aynı modelle devam etmiyoruz sonuçta. Her neyse, mesela burada da where koşuluyla yine yaşı kontrol ettirmişler. Ama biz şu anda lokal scope ile devam edelim. Daha sonra da yine aynı şekilde bu global ile bir kullanıp bakıyor oluruz şu aşamada. Yani ben şimdi ne yapıyorum? Burada artık şu where koşulunu doğrudan scope ile yazabiliyorum. Bu where koşulunu yazsak da olur. Dediğim gibi bir sorun yok. Ama farklı kullanımları da size göstermek istiyorum. Hemen geçiyorum. Çok fazla uzattım. Şöyle geldim. Public function scope status dedim. Parantezimin içerisinde bir tane yani parametre alıyorum. Bu parametre query. Çünkü neden? Benim query'm gelecek oradan. Bu query'yi de geri göndermem lazım. Yani return etmem gerekiyor. Return query dedikten sonra ne koşulum vardı benim? Where. Bu where'i hangi alanda kullanacaktım? Status alanında kullanacaktım. Ve bunun aktif olduğu durumlarda ben bunu göndermek istiyorum. Aslında stop status aktif diyebilirim. Belki de pasiflere de ihtiyacım olacak daha sonra. O yüzden status aktif adında kullanırsam daha mantıklı olacak. Geliyorum buraya da status aktif diyorum. Ve benim için statüsü 1 olanları getiriyor olacak. Şöyle iki tane vardı biliyorsunuz ve veri tabanında da benim kayıtlarım arasında ikisi de 1'di. Birisini sıfıra çekiyorum. Bakalım beklediğimiz gibi iki tane değer değil de bir tane bize getiriyor mu? Ve gördüğünüz gibi array'in içerisinde bir tane şu anda geldi. Statüsleri kabul etti ve gelen değerler arasında bizim istemediğimiz alanlar yok. Sadece istediğimiz alanlar bize gelmiş oldu. Şimdi bunu ön tarafa gönderelim. Yani datayı View'a gönderme işlemini yapacağız. Şurada virgül koyuyorum View'ın yazdığımız yerden sonra. İster array ile normalde gönderebilirdim. Yani array'in buradaki kısmına ne yazardık? Örneğin education list yazıp bir göster işareti yapıyorduk eşittirle beraber. Burada diyorduk ki education list. Bu ne anlama geliyordu? View'un içinde şu takma adla kullanacağız. Education list olarak kullanacağız. Ve bu education list'in içine de buradaki liste yapmış oluyorum. Yani şurada isimlendireceğimle View'da çağıracağım anlamına geliyor. Birinci kullanımımız bu şekildeydi. Bir diğeri benim daha çok kullanmanızı önereceğim compact kullanımı. Compact'ın içine de doğrudan değişkeni kullanabiliyoruz. Yani education list dolarsız bir şekilde yazabiliyoruz. Ya da View'a başka bir data pass etme, yani göndermek istiyorsak da yine şöyle View'dan sonra Diyoruz ki with ile beraber de önce key'imizi belli ediyoruz. Yani örnek veriyorum, education list gitsin. Bir virgül koyuyoruz. Diyoruz ki education list. Yani buradaki with'e baktığınız zaman biraz önce yazmış olduğumuz array'e çok benziyor. Array'in içinde de hemen şöyle yanına getireyim. Array'de ne vardı normalde demin baktığımızda? Şöyle education list yazıyordu. Şöyle bir gösteri işareti vardı. Education list yazıyordu. Aslında bakacak olursak çok benziyor. Ama burada temel bir fark var. Compact'la bunlar arasında. Compact'ı kullandığımızda şöyle virgülle ben yeni bir değişken yollayabiliyorum. Yani mesela burada test adında bir değişkenim olsun. Bu testi doğrudan şöyle ekleyip virgülle gönderebilirim. Ama with'le göndermek istediğimde şuraya bir gösteri işareti daha yapıp bir with daha yazmam gerekiyor ki ben bunu gönderebileyim bu durumda. Veya kullanım açısından da çok doğru olmuyor böyle gönderirken açıkçası. O yüzden de benim önerim kompakt kullanım olacak ve daha sade gözüküyor. Daha doğrusu key kullanmadığımız için daha sade gözüküyor. Doğrudan bu tarafta kullandığımız key kullanarak çağırıyor olacağız çünkü. Şimdi education list'i çağırdık. Bir education list ile ilgili olan alana gerekli bilgilerimizi bir yazalım. Şuradayken de hiç view açmadan CTRL tuşuna basılı tutarak bastığımızda da ilgili view bizim için açılmış oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun o konuda da yine. Şöyle education bölümüne geldim. Education'da dönülen yer şu UL'nin içindeki li'lermiş. Şöyle şunların hepsini kapatıyorum. Bu kısımları da siliyor olacağım ama sadece bir içlerine bakıp bir fark var mı onu bir daha bir görmek istiyorum. Çünkü bir mavili olan kısım vardı. Diğerlerinde de yoktu diye hatırlıyorum ama hepsinde de galiba aynı çağrılmış. Geçen derse bakmıştık. Aynen. Şu ikisini siliyorum. Benim ihtiyacım ikisine yok. Şöyle bu li'yi döndüreceğiz. Yani içeride gelen listemiz içerisinde döndürerek gerekli alanları yazacağız. Bunu da for each kullanarak yapıyor olacağız. Bize ne geliyordu? Hemen bakalım. Education list geliyordu. Education list'in içerisinde dön. Yazabilirsek eğer daha da güzel olacak. Kendimiz yazalım. Education list gelecek. Ve bu education list'ten de şöyle education diyelim. Döneceğiz. Şu hemen en sonunda da end for each diyorum. For each ile içeride dönmemizi sağlıyor. Education içerisinde her bir field'ımız var. Bizim tarihimiz buraya denk geliyormuş. Şöyle education diyorum. Bir gösteri işareti yapıyorum. Benim hangi alana ihtiyacım varsa onu kullanıyor olacağım. Yani burada tarihse bizim tarihimiz neydi? Education date. O zaman education date diyorum. Yine aynı şekilde üst tarafta bölümünü yazacaktık biz. Bölümümüz bizim ne? University branch olarak vermiştik. O zaman geliyorum. Buraya da şöyle education University Branch diyorum. Buraya üniversitemizin ismini yazacaktık. Öyle çünkü planlamıştık. Her ne kadar temaya tam şu anda uymuyor olsa da. Şöyle education göster işareti yapıp burada da üniversite ismini alıp yazıyor olacaktık. Bir de açıklama alanımız vardı. Bu açıklama alanını da description olarak belirtmiştik. Education'ın description'ı buraya yaz diyebiliriz. Şöyle gelip sayfayı bir yeniliyorum. Ve yenilediğim zaman testi bulamadığını söylüyor. Çünkü şurada biz testi unuttuk. Eğer bir değişken yoksa o değişkeni yollayamayız tabii ki. Tekrardan yeniliyorum. Ve education bölümünde şöyle bizim ilgili alanımız gelmiş. Bir tane var çünkü bir tane ekledik. Şimdi bu benim pasife çekmiş olduğum var ya, onu da aktife çekiyorum tekrardan. İki tane gelsin diye. Tekrardan yeniliyorum ve ikisi de bizim için eklenmiş oldu. Aynı şekilde hemen deneyimi de çekeceğim. Altına geliyorum şöyle. Buna da experience list diyorum. Bir eşittir diyorum. Experience modelinden. Yine bizim experience tablomuzu bir açalım. Şöyle. Experience tablomuzda da bir status değerimiz yine vardı. Bir de aktif vardı. Aktifi de hala burada çalışıyor musun anlamında kullanabiliriz belki diye düşünmüştük ama şöyle temaya baktığımızda sanırım hala burada çalışıyor gibi bir alan yok. Ama belki şunun yanına bir tik işareti koyabiliriz. Öyle bir anlam taşıyabilir mi acaba diye düşünüyorum. Neyse, şu anda o alan yok. Sadece ben ek olarak şey yapalım istiyorum. Şuraya şimdi listesi sırasıyla geldi ya böyle, mesela birinci bu geldi, ikinci bu geldi. Belki kullanıcı bizim böyle getirdiğimiz gibi değil de, ekleme sırasıyla değil de istiyordur ki yani ben sıra vereyim. Bunu üste çekeyim, bunu alta çekeyim. Bir order, yani sıralama yapmak istiyor olabilir. Bir de onu ekleriz birazdan. O da daha tatlı olacaktır. Experience'a geldim. Hemen şöyle bir where koşulumu yazıyorum. Ne yapıyordum? Status 1 olanları al diyordum ve get yazıyordum. Bunların da hepsinin başını daha güzel gözükmesi için de şu query'yi yazabiliriz demiştik. Şöyle de aşağıya doğru alıyor olalım. Ve experience listi de şöyle gönderiyorum içerisine. Aynı şekilde experience içerisine de bir scope yazabiliriz. Şu anda yazmadan ilerleyelim, hemen göstermek istiyorum devamında. Şöyle yine geliyorum view'uma. Burada yine li'lerle dönülüyor. Bu li'lerin bir tanesini bırakacağım. Yine bir add for each.
Experience şöyle end for each. Tabii biz select yazmadık şu anda. İhtiyacımız olan alanları almak için. Şurada. Şöyle bir select'imizi de yazalım. İhtiyacımız olanları sadece alıyor olalım. Benim neye ihtiyacım var? Task name, company name, description ve date. Bu dördü benim için yeterli. Şöyle task name, company name, description, date alanları yeterli olacaktı. Şurada da bir hatamız var. Bir tane parantezi şöyle kapatmamışız. Hemen geri geliyorum. Experience'ın date'i, Experience'ın task name'i, firmamızın ismi burası da olacaktı. Yani company name, Experience'ın company name'i, en altta da bir description'dı galiba. Bir bakalım yine. Aynen, bir de description'ımız var. Buraya da experience'ın description'ı diyorum. Ve şöyle gelip sayfayı bir tekrardan yeniliyorum. Experience kısmında da bir tane bıraktığımız için bir tane varmış. Şimdi bunları çekmiş olduk. Burada aslında kaydı durdurayım. Çok uzun kayıtlar oluyor. Herkes genelde bu durumdan bir şikayetçiymiş. Burada durdurayım. Ardından da şu diğer bölümleri güncelleme işlemleriyle devam ediyor olalım.